Selam ikizler ve yengeç arkadaşlarım. Ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili ikizler ve yengeç burcu arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Sizler için benim sevgili ikizler ve yengeç arkadaşlarımın yılın son ayında, Aralık ayında istekleri gerçekleşecek mi? Ya da istekleri ne kadar bir vade kaldı, ne kadar zaman var, ne kadar yol aldınız, bunlara bakacağız canlar. Bakmadan öncesinde sizleri Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. Oranın da yüklemeleri yapıldı. Sizleri aboneliğe bekliyorum. Linkler de zaten videolarımın altında mevcut olacaktır. Aboneliğe bekliyorum. Gözden geçirin. Yeni yıla ilişkilerinde kimler mutlu giriyor videolarımı yükledim sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir gözden geçirin bakayım kimler mutlu giriyor. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma sizleri davet ediyorum. Benim olduğum her yere davet ediyorum. Buraya, her yere sevgili ikizler ve yengeç arkadaşlarımı davet ediyorum canlar. Ebedi doyum için davet ediyorum. Bitti. Şimdi sevgili ikizler arkadaşlarımızdan başlayacağım. Yengeç arkadaşlarımızdan çıkacağım. Bakayım ikizler arkadaşlarımızın Aralık ayında demeye kalmadı. Buyurun. İstekleri gerçekleşecek mi? Ya da ne kadar yakınlar? Ya da daha var mı? Ne kadar yol var? Bakacağız bakalım canlar. Biraz yalan dolan işleri var burada. Evet. Biraz kandırılabiliriz değil mi sevgili ikizler? Aman Allah'ım, bu da neyin nesi böyle? Korkular, endişeler, kalp kırıklıkları, yalan dolan, arada sürprizli gelecek, sürprizli gelecek. Burada araya sıkışmış bir vaziyette. Acaba açacağım, burada bırakmayacağım sevgili ikizler. Biraz tuhafıma gitti benim bu. Sürprizli gelecek araya sığıştı. Şok, kalp kırgınlığı, paramparça bir vaziyet, yalan dolan. Burada denge kaymış, burada korkular, burada ikilem, tekrar korkular. Acaba bunlar bizi mi kandırıyor? Örneğin tabii ki sizin için söylüyorum da hani bizi mi kandırıyorlar bunlar <laughs> sevgili arkadaşlarım? Aman Allah'ım, isteklerinize ulaşmanıza engel mi var? Engeller mi var? Arkadaş çevresi, iş çevresi, aile çevresi, akrabalar. Bu da neyin nesi sevgili ikizler arkadaşlarım? Buyurun, şimdi sizin Aralık ayında istekleriniz gerçekleşecek mi? Ya da ne kadar yol kat ettiniz veya ne kadar yolunuz var? Bakıyoruz. Kalp kırgınlığı, küçük çaplı bir şok, bir üzüntü. Böyle bir şey sizi aralığın başlarında bekliyor. Bekliyor mu? Bekliyor. Ardından benim sevgili ikizler arkadaşlarım yine başlayacaklar hayal kurmaya. Çünkü sürprizli gelecekten söz eder kartımız. Artık istekleriniz her neyse sevgili arkadaşlar, tam siz bu hayalleri kurmaya başladığınızda Bir yalancı türüyor. Aman Allah'ım. Yanlış anlaşılmasın sevgili arkadaşlar. Bunu bize eşimiz de yapabilir. Biz çocukluğumuzda, örnek veriyorum sizlere, bir şey istediğimizde samimi söylüyorum, annem babam veya büyüklerimiz bize şöyle derlerdi. Onu alamayız. Neden? Onlar ölmüşler derlerdi bize. Şakayla bunu söylerlerdi. Hani ben de size <laughs> espri amaçlı, yani eşimiz de bize bunu yapabilir, yanlış anlaşılmasın. Aile bireylerimizden babamız yapabilir. Olacak çocuğum olur, olur oğlum olur, olur kızım olur, o da olur gibi oyalama. Yoksa bunu el bize niye yapsın? El de yapabilir. Araç mı istiyorsun? Evlilik mi istiyorsun? Hayalin ne ikizler? Evlenmek mi istiyorsun? Hayatında biri var da yani ya işte şu tarihte tam şöyle yeni yıla yakın. Çünkü ben bay bayan herkese burada hitap ediyorum. Tam yeni yıla yakın. Ay bana bir evlilik teklif etse de hayatımızı birleştirsek hayalini kurarken karşı taraf size küçük çaplı bir yalan uydurabilir. Demek ki ister istemez böyle yavaş yavaş kandırılıyoruz gibime geliyor, değil mi sevgili ikizler? Olabilir, olabilir. Bundan dolayı benim sevgili ikizler arkadaşlarımın burada uğramış oldukları, bunu size yapan patronunuz da olabilir. Bir iş arkadaşınız olabilir. Ev almak isteyebilirsiniz. Tamam, kredi çekmene yardım ediyorum, kefil olacağım veya herhangi bir yardımda sana bulunacağım diyebilir. Çünkü planlarınız var. Bundan dolayı bir bakıyorsunuz ki yalan dolan, hemen topuk kaçmış, uzaklaşmış. Korkular, endişeler, borcunuz mu var, borçtan mı kurtulmak istiyorsunuz? Bunun korkuları olabilir. Bazı ikizler arkadaşlarım zafer yapmış da olabilir. Bütün herkes zor durumda olacak diye bir şey yok. Çünkü kartımız zafere ulaşmaya rağmen korkmaktan söz eder sevgili arkadaşlarım. Tabii ki buradaki insan, buradaki açılımdaki şahıs her kim ise ikizler arkadaşlarımdan zaferi elde etmemiş. Böyle bir şey yok. Çünkü bu kartlar zafer kartı değil. Şimdi eğri oturacağız, doğruyu konuşacağız değil mi canlar? Buradaki arkadaşım, sevgili ikizler arkadaşım ortada bırakılmış, isteklerine ulaşamamış, kandırılmış, üzülmüş, üzmüşler, yalan dolan, işlerine engel olunmuş. Bundan dolayı da ne yapıyor? Korkular içerisinde ben yine yalnız kalır mıyım? Beni yine kandırırlar mı? Bir miktarda bir denge kaybı. Ama gel gör ki hayır, risk almak isteyeceksin. İsteklerine ulaşmak için risk almak isteyeceksin. Sevgili ikizler, şu vaziyetten kurtulmak için, korkuları atmak için, tam isteklerinize ulaşmak için risk alacağım derken benim sevgili ikizler arkadaşlarım tabi ne demişler? Öfkeyle kalkan zararıyla oturur, değil mi? Yine korkuya bürünüyorsun. Neden?
Bir anlık öfkeyle ben ayağa kalkıyorum. Benim işte size ihtiyacım yok. Ben kendi işimi kendim yaparım diyorum. Ama bir bakıyorum ki sadece benle olacak şey değil. Benim yardıma ihtiyacım var. Şimdi bu da böyle bir şey sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı da bir an böyle kendinizi köşeye çekip ben ne yapıyorum ya? Bir anlık öfkeyle ben bu riski almamalıyım. Ya yine kötü duruma düşersem korkuları duyacak benim sevgili ikizler arkadaşlarım. Tabii kötü kartla bırakmıyoruz. İşte sorumluluk artabilir. Önümüzü göremeyebiliriz. Aşırı derecede ille de istiyorum, ille de istiyorum dediğimiz zaman kötü kartta bırakmıyoruz. Belli ki ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Bizlere yardım edebilecek, bizleri isteklerimize ulaştıracak kişileri kendimize çekeceğiz. Yalancıları değil. Bunları kendimize çektiğimiz an buyurun diyor. Bakın kartı görüyor musunuz? İşte mutlu ortam o zaman gelecek diyor. Burada da bir kart atıyor kendini. Bu da sizin için geçerli. Buyurun. Nasıl da birbirini takip ediyor. Destek diyor, manevi destek. Size sevgili ikizler şu kötü görüntüden kurtulmak için, isteklerinize ulaşabilmeniz için sizin elinizden tutacak, gerçekten de yanınızda olacak, sizi kötü zor duruma düşürmeyecek kötü tip insan. Bu duvar değil, bu nesne değil, değil mi canlar? Bu bir hayvan değil, bu insan bu. Bunu bize yapan insan. Demek ki kötü, yalancı insanlardan uzak duracağız. Elimizden tutacak, manevi destek verecek, bizi ebedi doyuma getirecek kişileri kendine çekeceksin ikizler diyor. Buyurun, her şey ortada. Ne yapacakmışsınız? İsteklerinize ulaşabilmek için kötüleri sileceksiniz. İnsan gibi insanı kendine çekeceksin diyor. İnsan gibi insanı, ancak o zaman doyuma gidersin diyor. Ah benim ikizciklerim, işte böyle. Şimdi bunun için meleğim ne diyormuş? Rüyalarına bak diyor. Rüyalarına. Dünya boş değil diyor. Geceler bile boş değil diyor. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz diyor. Sevgili ikizler arkadaşlarım, sizlere bununla alakalı mesajlar geliyormuş. Bunları sıyırıp atalım hayatımızdan. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bu nesne değil, bu insan bu. Bize bir hayvandan haber vermiyor bu kart. Çiçekten haber vermiyor. Bildiğiniz insandan haber veriyor. İnsan. Şu hareketleri insan yapıyor. Nesneler değil. Ah benim ikizciklerim, değil mi? İnsanı seçmesini bileceğiz.
Ki sürprizli gelecek bizim olsun. Ah ah ah. İşte böyle sevgili ikizler arkadaşlarım. Demek ki bakın burada da size bir mesaj geldi. Gördünüz mü? Demek ki akıllanacağız yeni yılda artık şöyle işe yarar, gerçekten de insan gibi insan olan kişileri çekeceğiz kendimize. Şimdi ikizler arkadaşlarımızı tamamladık. Yengeç arkadaşlarımızın istekleri gerçekleşecek miymiş? Bakalım bakalım. Herkesin kaderi bir değil tabii ki de. Yardımlar geliyor, güzel. Doyum geliyor. Sevgili arkadaşlar, ay çok güzel. Yengeçler ballısınız, güzelim ballı. İkizler de biraz evet süreyi aştık ama olsun. Olsun sevgili arkadaşlarım. Evet benim narin yengeçlerim ballı çıktınız siz. Bakın destenin altı da artık istekleriniz her neyse. Küs olduğunuz kişilerle mi barışmak istiyorsunuz? Aman Allah'ım, barış var, barış var, buyurun, buyurun. Uzlaşma var, sıkıntıları aradan kaldırma var. Ya karşı taraf sizinle barışmak isteyecek ya siz karşı tarafla yardım göreceksin. İsteklerine ulaşabilmen için hak ettiğini alacaksın. Aralık ayının zaten girişine bakın. Güneşle birlikte giriş yapıyorsun. Uzlaşmacı olacaksın sevgili yengeç. Karamsar olmayacaksın. Cıvıl cıvıl giriyorsun ya. Ay çok güzel. Sizler isteklerinize bayağı bir yakınsınız. Sevgili narin yengeçlerim harika çıktı. Uzlaşmacı giriyorsun. Kabullenici giriyorsun. Sürprizli gelecek. Buyurun, hak ettiğini az ya da çok. İlla ki ben sana milyoner olacaksın demiyorum. Az ya da çok. Hak ettiğin sana gelecek diyor. Dünya kadar mutluluk ama önce seni sıkan, üzen her neyse, her neyse, nesne ya da hayvan, insan hiç fark etmiyor. Sıyıracaksın, atacaksın, bandajlardan sıyrılacaksın. Ondan sonra gelecek dünya kadar mutluluk diyor kartım. Ardından ise evlilikse evlilik, anlaşma ise anlaşma, ateşlerden canlılık. Bakın yardım görmek, isteklerinize ulaşmak için sevgili narin yengeçler sizlere yardım elleri uzanacak. Yıldız gibi parlıyorsun. Bu uzanan yardım eller size uzanacak. Ya arkadaşlarınızdan, ya patronunuz, ya anne baba aile büyükleri, ya arkadaş, dost, bildikleriniz hiç fark etmiyor sevgili arkadaşlarım. Tabii ki sizlere yardım eli hayvandan uzanmayacak, nesnelerden değil insandan uzanacak. Size uzanan yardım ellerini fırsat bilerek sizler ne yapacaksınız? Planlı programlı hareket edeceksiniz. Çünkü yıldız kartı planlı hareket etmekten söz eder. Planlı hareket ederek isteğiniz evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, ev, araba, artık her neyse sevgili arkadaşlarım. Bakın ortak nokta anlaşması yapacaksınız. Bir tane kötü kart çıkmamıştır. Çok güzel geldi. Fırsatları değerlendiriyorsunuz tam yeni yıla doğru girerken.
Ardından zafer sizi bekliyor. Buyurun. Evlilikse evlilik, işse iş, malsa mal. Hiç fark etmiyor sevgili yengeçler. Çok güzel çıktı. Küslüklerde barışlar. Evlilik derseniz evlilik zaten geçiyor kartımızda. Yardım görmek, ortak nokta anlaşmaları elinizden tutacaklar. İlişkileri düzeltmek, kötüye giden ilişkileri düzeltmek demektir. Artı her hususta zafer yapmak demektir. Ay yengeçler çok güzel çıktı bu size. Güzel yengeçler en azından çok çok güzel çıktı. Kötü bir şey çıkmadı. Hadi bakalım, uzlaşma geliyor, barış geliyor. Yardım elleri uzanacak. Ortak noktada anlaşıp zafer yapacaksınız. Süper. Yüreğindekini söyle diyor. Bu anlaşmayı yaparken yüreğindekini söyle yengeç diyor melekler. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde sevginin pembe gülleri açacakmış sevgili yengeç. Yüreğinden geçen neyse onu söyle. Bitti. Evet sevgili arkadaşlarım, ikizler ve yengeç arkadaşlarım, bu açılımımızın sonuna geldik. Açılımımızı tabii kapatmadan öncesinde sizleri Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. Linkleri de zaten videolarımın altında olacaktır. Yeni yıla ilişkilerinde kimler mutlu giriyor videolarımı yayınladım. Kasım'ınkileri de yayınladım. Kasım'da çektim. Kasım'ınkiler derken Kasım ayında çektim videoları. Aralık'taki ilişkilerinizi de çektim, yükledim. Sevgili arkadaşlarım şöyle bir gözden geçirin. Linklere basaraktan aboneliğe bekliyorum. Sizleri daha kanal tabii ki çok yeni. Bundan sonra hep beraber olacağız. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalımda da, burada da benim olduğum her yerde beraber olacağız. Sevgili ikizler ve <laughs> yengeç arkadaşlarımla. Evet sevgili arkadaşlarım, bu açılımımızın sonuna geldik. Bu açılımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan arkadaşlarım var ise Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma da aboneliğe bekliyorum. Buraya da bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Bir an önce isteklerinize kavuşmanız dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Hadi bay.